Bugün G T A San Andreas'ta katana nasıl bulunur, nerede bulunur onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle kendinize bir araç bulun. Ben şöyle bir tane araç alacağım şimdi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar yerini. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Kısacık bir video olacak. En fazla bir dakika sürer. Arkadaşlar buradan döneceğiz sanırım. Evet. Heh. Buralardaydı. Şurada arkadaşlar. Buranın arkasında da daha doğrusu. Arkadaşlar. Heh. Burada duvardan falan atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan atlayalım. Arkadaşlar. Şöyle şurada bir köşe olacak. Burada arkadaşlar bakın. Katana burada. Bununla full böyle güzel hareketler falan da öğrenebilirsiniz. Çok iyi katana. Haritadaki yeri de şurası arkadaşlar. Ben yanlış işaretlemişim. Şöyle tam benim olduğum yer şu an. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım artık. Bay bay.